Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni yılın ilk günü. Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yılınız olur. Bugün Cuma, Cuma bayramımız da mübarek olsun diyorum. Ben hemen sözü uzatmadan bu ilginç bulduğum, aklıma gelen fikri size paylaşmak istiyorum. Şimdi ben geçen senelerde birkaç tane yabancı kanalda minik tuğlalarla, işte harçla bildiğiniz ev gibi bir formatta ev yapanları gördüm. İşte araya demirler falan koyuyorlar. Çok ilginçti, çok hoşuma gitti. Daha sonra geçenlerde yine fark ettim ki bizim yerli YouTube kanallarında bazı arkadaşlarımız, abilerimiz de yapmış. Çok hoşuma gitti bu. Hatta birkaç tanesi silikonla kalıp çıkararak tuğla yapımını dahi öğretmiş, göstermiş. Allah hepsinden razı olsun. Çok güzel şeyler seyrettim. Çok hoşuma gitti. Fakat biz bunların hiçbir tanesini yapamıyoruz ya da yapamayız dersek bu tarz bir evi nasıl yaparız diye bir düşünce aldı beni açıkçası. Aklıma sürekli oymalarda kullandığım 8 mm medefe geldi. Yani göz bebeğim. 8 mm medefe. Şimdi ben dedim bununla ne yapabilirim dedim. İlk evvela şöyle bir şey göstereyim size. Bu arada balkondayım arkadaşlar. Ufak tefek ses gelebilir. Sakın aldırış etmeyin. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada bir duvar ördüm. Örnek bir duvar. 8 mm medefe şöyle 2 santim, yani 2 santim olacak şekilde kesilmiş ki daha bunu arttırıp düşürebilirsiniz. Bu size kalmış. Ben bunu okulun üniversitemizdeki marangozhanede kestim böyle uzun çubuklar halinde. 2 santim. En de istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben 1 nokta yaklaşık 13 mm diyeyim ben. Yani 20 mm'ye 13 mm olarak yaptım. Bunları kestim arkadaşlar. Bakın şöyle bir duvar ördüm. Çok değişik değil mi? Yani tuğla evler yapıyorlar ya, onlara çok benzedi. Harcımız da tutkal. Hatta şöyle hızlı yapıştırıcı da kullanılabilir. Ama ben taraftar değilim. Yani çünkü hiç, hiç anlayamıyorsunuz. Ne kadar dikkat etseniz de bir yerlerinize bulaşıyor. Onun için tutkal kullandım. Bakın. Sonra bunları keserken tabii şu anda keserken çok da talaş çıkıyor. Bakın bu talaşı onun bol miktarda. Bu talaşı da dedim değerlendireyim. Buraya tutkal sürerek bunu yapıştırdım. Köy evi duvarı gibi. Kerpiç bir duvar gibi değil mi? O kadar güzel oldu ki boyanabilir. Yani çok hoşuma gitti benim bu. Bu fikirle alakalı bu videoyu çekiyorum. Sonra tabii değişik varyasyonlarını denemek istedim.
Mesela şöyle bir duvar ördüm. Hani yatay değil, dikine bu sefer koydum. Bu da değişik oldu. Güzel. Yani iyisi yapılabilir. Umarım siz çok çok daha iyisini yapacaksınız. Şeye aldanmayın. Ve arkasını da sıvadığım zaman sadece püskürtme olarak, yani diğerinde tutkalı sürüp üzerine atıp da güzel sıvadım. Bunu da sadece üzerine bırakarak yaptım. Bu da değişik bir zemin oldu. Bu şekilde. Ya dedik ki durmayalım madem. Başka bir varyasyonunu daha denedim. Hani bu arkadaşlar harç yapıyorlar ya. Biz de dedik ki bu tozlarla çıkan talaş tozuyla çok az bir şey su ve biraz daha fazla tutkalı karıştırarak bir harç yaptım. Hatta şunun üzerinde yaptım harcı. Bu da dondu. Bu da değişik bir yüzey oldu yani. <laughs> Yani değişik bir yüzey. Bakayım şöyle ne oluyormuş bu. Hatta kıralım beraber. Evet. Çok farklı bir şey oldu. Arkası dümdüz. Baksana. Bunun içinde yapmıştım. Onu da böyle sıvayıp harç gibi aralarında kullanmak istedim. Fakat bu hiç sağlıklı olmadı. Hatta farkındaysanız şöyle dikine bile durmuyor. Durmadı. Yapıştırdığım halde düştü. Ha, yapıştırmayı hızlı yapıştırıcıyla yapılabilir. Belki böyle hani dışı böyle bir eskitme, otantik gibi bir hava katıyor. Bunun arkasında da mesela tahtalarla evin içinden desteklenebilir. Yapılabilir mi? Yapılır. Biraz uğraştırıyor ama. Onu size söyleyeyim. Epey uğraştırıyor. Onun için bu şu anlık böyle kaldı. Peki bunları nasıl kestim ben? Şimdi öncelikle şöyle dediğim gibi 20 mm eninde boylar artık kalan tahtalardan kesildiği için böyle çubuklar kestirdim. İlk önce şunu yaptım arkadaşlar. Şu aleti yaptım. Bakın şöyle de göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. İçini iskarpela ile oydum. Şuraya girecek şekilde şöyle tahtamızı veriyoruz. Bunu da keserken ilk başta şunu düşündüm. Bu mini gravürlerde vardır. Bunun çeşitli boyları var bende. Kullananlar vardır. Fakat bu malzemeyi kesmek çok zor. Yani öyle ki şunu mesela kesebilmek için hatta şöyle yarım yarım da kesmeniz gerekiyor biliyorsunuz. Duvar bitimlerine ekleyeceksiniz. O mesele çok zor oldu. Kesmedi diyebilirim. 5-10 kesimden sonra zaten bu çok titriyor. Şuralarını ısındırıyor. Yani elinizi hissetmiyorsunuz. Yani o seviyeye getiriyor. Çok da pratik değil.
Bu arada tabii bunları kesmek için makinesi olanlar bu konuda çok şanslı, onu size söyleyeyim. Kesinlikle öyle. Çünkü onlar daha iyi, daha çabuk yapacaktır. Ben yaklaşık 2000 taneye yakın kestim. 2 gün sürdü yani, düşünün. Ara ara kesmeme rağmen. Velhasıl şöyle bir alet yaptım. Bunu da nasıl keserim diye hırdavatçıma gittiğimde şöyle bir bağ testeresi dedikleri, dal falan budadıkları bir testere. Bunu gördüm. Dişleri de çok kalın, aralıklı. Ya dedim bu keser mi kesmez mi ama dedim ya 25 lira boş ver alayım dedim. İş görürse görür. Şaşırtıcı bir şekilde çok güzel iş gördü. Emin olun. Yani şöyle taktığın zaman şöyle bir iki kere çekişte hemen koparıyor. Çok da güzel kesiyor. Bundan memnunum. Tabi biraz tozu çıkıyor, ayrı konu. Diş kalınlığına göre. Şuradaki vidaların yerine tahta koymuştum ben. Şu kısma tahta koydum. Fakat bunu böyle sürtüp ittirdikçe, hani kestikçe buraya talaş birikiyor arkadaşlar. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Kesmek istediğiniz kalınlıktan daha ince şeyler kesmeye başlıyorsunuz farkında olmadan. Bu uygun gelmedi. Sonra buna iki tane vida koydum ben. Her birkaç kesişten sonra talaşını temizliyorsunuz. Bu şekilde yaparsanız randımanlı. Fakat bu da bir yere kadar iş gördü maalesef. Çünkü testereyle kese kese bakın <laughs> şu yanları kuvvetlendirdiğim halde, hatta bu hızlı yapıştırıcıdan döktüm kemik gibi olsun diye. Maalesef yedi. Yani buralara kadar indi. İnmesi de bir şey değil. Testere hissiyatınız bir yandan sonra böyle düz giderken başladı yan gitmeye başlıyorsunuz. Farkına varamıyorsunuz ki bu şu anda öyle oldu bakın. Yani oradan görünmüyor olabilir ama hafif böyle yana çapraz kaymış vaziyette oluyor. Bu el hissiyatınız artık gidiyor bir yerden sonra. İşte o yüzden de nasıl göstereyim size? Şöyle hafif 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 kaymış. Yani bir tarafa eğilmiş olarak çıkmaya başlıyor. Bu da çok kötü bir durum. Çünkü birazdan bir örnek göstereceğim size ben. Yani dümdüz bir ev yapamıyorsunuz maalesef. Sonra bu işime gelmedi. Akşam şöyle bir şey yaptım bu sefer. Bu nedir? Bu da iki tane şöyle dört tane L demirini yan yana koydum. Tam hizada olmasına dikkat edin. Bir tane vida koydum ki talaşı daha hızlı atabilmek için ya da arada üflüyorum. Yani hem bu şekilde atabiliyorum hem de üflüyorum. Bunu da masaya sabitlediğim zaman şu şekilde şöyle mengenemle masaya sabitledikten sonra müthiş bir şekilde kesimler yapabiliyorum. Şu şekilde bakın. Hatta ben size bir tane de demo yapayım. Şöyle düşünün ve çok hızlı da kesiyor. Bismillah. Bakın.
Görüyor musunuz? Şu şekilde çok temiz kesim yapıyor. Üstü üstlük <clears throat> bir de 20 milimetre demiştik. Bunun bize yarısı gerekiyor. Yani şu şekilde. Ha, bunu da göz hizasıyla da yapabilirsiniz benim gibi ya da tam ortasını işaretleyerek de mesela şu şekilde. Masaya da sabit olmadığı için tam güç veremiyorum. Tam güç verdiğiniz zaman bir çekişte hepsini koparabiliyor. Bakın şu şekilde de yarımlarını yapmış oluyoruz. Böyle bir şey buldum. Yani aklıma bu geldi, bunu yaptım. Velhasıl sonuç olarak biz de tuğladan dedikleri evi yapmış olduk. Hatta şöyle bir şey daha yaptım. Şunlar basit iki tane. İşte duvar ördüğünüz zaman örneğin şöyle duvar örürken şunu şöyle koyduğunuz zaman tam fit çıkabiliyorsunuz. Yani şöyle düz. Bakın şu anda dümdüz mesela bu. Tam düz çıkmanıza da faydalı olabilir. Böyle bir şeyler de yapabilirsiniz. Ve sonuçta şöyle bir evimiz oldu. Şimdi bakın yamuk kesmenin şurada zararını görebilirsiniz. Yani üst üste tam öpmüyor. Hafif yamuk olduğu için yamuluyor. Bakın buralarda da var. Hakeza arka duvar bakın. Yani çok fark ediyor. Yani o kadar uğraştırdı ki beni. Anlatamam size. Hatta ben bunu şöyle bir değişik varyasyonda yapacaktım. Üstünde kapattım. Bir tane şöyle koydum. Bunlar şöyle kapanıyordu birbirine. Şunu yapıştırdım. Kendi kapanmasın, dik tutsun donana kadar dedim ama sonra vazgeçtim bunu yapmayı. Mesela şuradan şu küçüklerle işte delik açacağım. İşte dışarıya bir dış aydınlatma, hemen içine bir aplik, tavana avize gibi böyle bir ışıklandırma, güzel bir şey yapacaktım size. Ama bu çok iyi oldu. Yani kesmenin ne kadar önemli olduğunu çok iyi gördüm. Onun için bir örnek numune oldu. Bakın içinde şey yaptım. Bunlarla kapladım. Tutkalı fırçayla sürdüm. Üzerinden serpiştirdim. Bir tahtayla bastırdım. Bu oldu. Yani böyle bir şey yapılabilir. Bu fikri ben size paylaşmak için bu videoyu çektim. Yani şuna eminim ki gerçekten sizlerin arasında çok çok daha iyisini, çok çok daha güzelini yapacak olacaktır. İlla ki olacaktır. Buna güvencim, inancım tamdır. Ben bugüne kadar videolarımda yani beğenin, paylaşın, yorum yapın bilmem ne hiçbir şey istemedim açıkçası. Yani istemek de niyetinde değilim. O amaçla da yapmıyorum zaten videoları. Ama bu video için sizden yorum bekliyorum. Sadece yorum. Yani ne yapılabilir, ne yapılamaz. Daha farklı mesela parçalar da kesilebilir genişliklerde.
Yani kestim de. Karo fayans gibi kullanılabilir. Güzel şeyler olacağına eminim. İşte böyle tuğla evlerin bize uyarlanmış hali gibi oldu bu. Bilmiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir fikir olarak sadece bu videoyu çekmek istedim. Şimdi zaten 2 gündür epey bir kestim. Yani 2000'den fazla var burada. Ben de bir eve başlayacağım. Ha bu arada şunu da size aklıma gelmişken hatırlatayım. Şimdi bu medefenin yüzeyi parlak malumunuz. Bu parlak yüzeyi tutkalla yapıştırmak isterseniz çabuk donması için, süresinde donması için. Çünkü bu duvarı yaptığımda ben bir gün sonra bile içinin yaş olduğunu gördüm. Hala donmamıştı. Kenarları donmuştu, içi çiğdi. Bir iki tanesini dağıttım çünkü. Hem yaptım hem dağıttım. Bakayım dedim ne oldu, mukavemeti nedir diye. Pek hoş olmadı. Şimdi şunların üzerine çubuk halinde yaparsanız daha iyi olur. Tavsiye. Onu da denedim. Dışında parlak bir yüzey var. Bunu iyice zımparalarsanız o parlak yüzey matlaşıyor. Böylece hem boya da atabilirsiniz hem de yapıştırma mukavemeti daha da çok artar. Emin olun sprey boyayla boya attım. Parlak yüzeye ertesi gün çıktı. Yani bunu bilenler bilir. Ben bilmiyordum, öğrendim. Bilmeyenler de bilsin. Boya bile tutmuyor yani. Ama bu şekilde dışını parlaklığını aldıktan sonra böyle minik minik keserseniz çok daha güzel, çok daha kaliteli bir iş yapacaksınız. Dediğim gibi hem boyayabileceksiniz hem de yani tabiri caizse adam akıllı tutturacaksınız. Sert, sağlam bir şey olacak. Ahşap olduğu için her şey yapılabilir. Duvar kalınlığı dediğim gibi olduğu için ki ben şimdi şu pozisyonda bir eve başlayacağım. İşte delikler delip tesisat da geçirebilirsiniz içinden. Elektrik olsun, başka bir şey olsun. Yapılabilecek güzel bir fikir olarak gördüm. Sizin de yorumlarınızı acizane bekliyorum. Yani ne yapılabilir, ne yapılamaz, başka fikirler. Bu video için çok önemli. Ve inşallah siz çok daha iyisini yapacaksınız. Çok daha güzelini yapacaksınız. Bunu can yürekten söylüyorum. İnşallah da daha iyisini siz yaparsınız. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.